Hepinize tekrardan merhabalar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tavuk sosu nasıl yapılır, tavuk nasıl marine edilir tarifiyle sizlerle bulunmaktayım. Karıştırma kabına 2 yemek kaşığı yoğurdumu alıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yarım çay bardağı maden suyu ekliyorum. Maden suyu yumuşak gitmesini sağlıyor. Baharatlarım var. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı toz kırmızı biber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 1 çay kaşığı domates salçası kullanıyorum. 1 çay kaşığı biber salçası kullanıyorum. Biber salçası tatlı olarak kullandım. Evet, şimdi çırpıcı yardımıyla sosumu güzelce karıştırıyorum. Sevgili arkadaşlarım, değerli takipçilerim, tavuk sosum hazır. Şimdi küp küp doğramış olduğum tavuk göğsümü ekliyorum. Kaç gram tavuk göğsü kullandığımı tam olarak tartmadım. Ama bir bütün tavuğun göğsünü kullanıyorum. O şekilde anlayabilirsiniz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi üzerine ilave ediyorum. Artık çırpıcıyı içerisinden çıkarıyorum. Şimdi elimle yoğurmaya geçiyorum. Şöyle elimle güzel bir şekilde harmanlıyorum. Güzel bir şekilde içine çekmesi için sosunu. Sevgili arkadaşlarım, değerli takipçilerim, tavuklarımı güzel bir şekilde sosladım. Şimdi buzdolabında dinlenmesi için üzerini streçleyip buzdolabında kaldırıyorum. Söylemiş olduğum gibi eğer vaktiniz varsa sabahtan tavuklarınızı soslayıp buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Daha lezzetli oluyor. Benim vaktim olmadığı için pişirmeme 1-2 saat kala tavuklarımı soslayıp hazırladım. Şöyle üzerine streçleyip buzdolabında dinlendiriyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi şimdi tavuklarımı buzdolabına gönderiyorum.